Hoş geldiniz hepiniz. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı meclis, e, toplantımızın birinci birleşimini açıyorum.
Yaparak kırsal bölgelerdeki emekçilerimize destek oluyoruz. Yapıldı. on iki üreticilerden alınan sütlerle ilgili işletmenin borcu.
Sonraki.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Belediye Meclis Başkanlığı. İztarım A Ş web sitesinde işletmelerimizin başlığı altında halkalı üretim süreçlerinden geçirerek marketlerimizde vatandaşlarımızın tüketim sağlıklı, güvenli, kaliteli ve ekonomik et tedarik etmektedir. İzmir geneline yayılmış on dört şubemiz ve gezici bakkallarımızla
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, sonraki sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bahadır Bey, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Büyükşehir Belediye'mizin başvuru sahibi olduğu kuraklık yönetimi ve sulak alanların korunması yoluyla
Gün geçmiyor ki bir çocuğa cinsel istismar vakası yaşanmasın. Bugün sizlerle paylaşacağım rakamlar hoşunuza gitmeyecek.
Biz burada şiddete ve toplumsal bazı farkındalıklara hep birlikte tepkimizi ortaya koyalım diye bugün çoğunlukla siyah giyindik ve hepimiz bu pembe sembolleri taktık.
Ben aylarca, e, bir şekilde ricayla Gençlik ve Spor Bakanı ile görüşmeyi bekledim. Karşıyakalılara sözümüz var diye. Görüşemedik. Onun üzerine arkadaşlarımıza dedim ki hiç olmazsa bir yazı yazalım. O yazı yazıldı. Bir cevap geldi. O cevaba binaen Karşıyaka Belediyesi'ne bir daha yazdık. Dedik sizin hissenizi bir büyükşehire devredin. Yani burada aslında sizler de çok çok iyi biliyorsunuz. Geçmiş yıllarda aslında Gençlik ve Spor Bakanlığı yapacaktı bu stadı. Öyle karar alınmıştı.
Ee, geçen dönem ben bizzat e, o dönemki Spor Bakanımızla Sayın Hamza Dağ'ın eşliğinde görüştüm. Ee, stadın yapılmasının önünde hiçbir hukuki engel kalmadı. Stadı yapar mısınız? Yapmanızla ilgili biz de yardımcı olalım dediğimde biz buna kaynak ayıramayız, o yüzden yapmıyoruz dedi. Bunu ben bu kulaklarımla duydum. Ee, ondan sonra Büyükşehir'in yapması ile ilgili konuşmaya başladık. Büyükşehir de biz yapacağız diyor. Vereceksiniz, bu iş bitecek. Bu bir iyilik değildir yani. Bu bir haktır. Yani Karşıyaka'nın hakkını istiyoruz. Karşıyaka Spor Kulübü'nün hakkını istiyoruz. Son beş buçuk senedir önünde bir engel olmadığı halde yapılmıyor stat. Yapılmıyor. O yüzden hani bu konuyu kapatalım. Ama Büyükşehir Belediyesi hiçbir girişimde bulunmadı dendiği için yani o cevabı vermek durumunda kaldık. Engellenmesin. Sadece onu istiyoruz yani. Engellenmesin. Yeter artık.
Büyük bir heyecanla beklediği bir proje ve siz de bununla ilgili en önemli adımı attınız zaten. Ee, bizim de burada bir yerimiz var. Bu stad alanı içinde yirmi bir bin yetmiş dokuz metrekare bir stad alanı var. Bunun iki bin iki yüz altmış sekiz metrekaresi Karşıyaka Belediyesi'ne ait. Burası iki bin on beş Ekim ayında yirmi beş yıl süreyle Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Genel Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş. Biz Karşıyaka Belediyesi olarak siz, e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra bunu hemen Büyükşehir'e devretmeye hazırız. Çalışmaların bir an önce başlamasını ve stadımıza kavuşmayı diliyoruz. Bunu da siz başaracaksınız. Size şimdiden teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun.